Anneme sürpriz şey aldım. Yani şey çıkartıcı.
Ne çıkartıcı?
Leke çıkartıcı.
Evet.
LEVONCE. Şimdi halıya ketçap dökeceğiz. Çıkmazsa yandık. Çıkarsa bir şey olmaz.
Evet. Aç bakayım şimdi onu.
Kapağı açalım. Nasıl açılıyorsa.
Açalım.
Dur ağzımı açayım.
Gerçekten bakalım leke çıkarıyor mu çıkarmıyor mu? Bunu Trendyol'da görmüştük.
Evet. Sipariş edelim.
Kızım da anneme alalım dedi. Şimdi ketçabı böyle ver onu bana.
Şunu şuraya koyalım. Açalım. Şimdi
Tamam, bunu bana bırak kızım.
şöyle alalım.
Sen ketçabı dök.
Arkadaşlar bu arada içi dolu. Boş zannedenler için diyeyim dedim. Şöyle.
Tamam. Şimdi ketçabı dök.
Dökeyim. Şuraya dökeyim.
Köşesine dök, çıkmazsa bari şey kalmasın.
Ben dökemiyorum.
Az bir şey dök. Az bir şey dök.
Baba sen döksene.
Dökeyim.
Bana kamerayı bana ver. Evet arkadaşlar, babam döküyor. Oo, döküldü bakın. Evet.
Şimdi
Al babacığım, ver leke çıkartıcımızı.
dur şöyle yayalım.
Evet.
Yayalım, yayalım, yayalım. Evet, şu anda ketçap döktük ve aldığımız leke çıkarıcı. Leke çıkarıcının markasını göster kızım. LEVONCE LeKe. Şimdi sık bakalım.
Şimdi şunu bir düzeltelim.
Bakalım gerçekten çıkıyor mu?
Dur bekle.
Ver bana, ben ayarlayayım.
Al baba.
Evet, leke çıkarıcıyı açamıyoruz.
Ayarlamam
Off diyor, on diyor.
Niye olmuyor?
Evet arkadaşlar, leke çıkarıcımızdan gelmiyor. Tut bakayım kızım şunu. Şöyle leke çıkarıcıyı göster.
Şöyle. Halımız berbat. Su var. Öyle döksek olur mu?
Bakalım. Leke çıkarıcının spreyi bozuk mu? Yok.
Anne halı bitti.
Kapağını açmamışız kızım.
Baksana halıya.
Kapağını açmamışız.
Halıya bakar mısın? Anne. Al baba ben sıkayım. Arkadaşlar.
Hı. Evet, şimdi sen sık bakayım.
Ver baba ben yapayım. Arkadaşlarımız.
Bakalım gerçekten de Trendyol'daki gibi çıkıyor muymuş?
Ver ben sileyim şöyle.
Ver bana, ben sertçe yapayım. Çık bakayım.
Etrafına yayalım.
Çek şimdi elini.
Çekil baba birazcık dökeyim.
Sık bakalım. Çok sık.
Sık bakayım.
Peki.
Gerçekten de sanki çıkıyormuş.
Ver şimdi sen sık, ben yapayım de.
Yalnız biraz fazla sıkmamız gerekiyor. Çek bakayım elini.
Elimde leke çıkartıcısı oldu arkadaşlar.
Tamam, elinde leke varsa onlar da çıkar. Ver şimdi benim gücü kuvvetim.
Anne leke çıkartıcın oldu.
Evet. Halı bu. Gerçekten de leke çıkıyormuş. Biraz daha sert bastırmak gerekiyormuş.
Biraz daha sık.
Markamız bu. LEVONCE.